Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadis-i Şerif. Bu hadis, Müslüman hekimler için önemli bir motivasyon kaynağıydı. Çalışmalarını ve çözümlerini hep bu hadise borçlulardı. Gece gündüz demeden okur, hastalıkların sebeplerini araştırır ve onlara çözüm yolları ararlardı. Ammar bin Ali el-Mevsili de bu hekimlerden yalnızca bir tanesiydi. Günümüzdeki oftalmolojinin yani göz biliminin babası olarak kabul edilen Ammar bin Ali el-Mevsili, günümüzde var olan 48 tane göz hastalığını bulmuş ve onların tedavisinin nasıl olacağını anlatmıştır. Mevsili, Musul'da doğduğu köyün isminden dolayı Mevsili adını almıştır ve kaç senesinde doğduğu kaynaklarda yazmamaktadır. Batı'da Cana Musalı olarak isimlendirilmiştir. Kısa zamanda göz alanında yaptığı çalışmalarını ameliyatları ile birleştiren Ammar bin Ali el-Mevsili, 10. yüzyılda en fazla tanınan göz hekimi olmuştu. Mısır'a göç ederek hayatının büyük bir bölümünü Kahire'de geçirdi. Bu arada Horasan ve Filistin'e de seyahatler yaptı. Çeşitli uygulama ve ameliyatlar da geliştiren Ammar, göz hastalıkları sahasında hazık bir hekim olarak tanınmaktadır. Kitabül Müntehab fi ilmil ayn ve ileliha ve müdavatıha bil edviye vel hadid adlı ünlü eserini Fatımi Sultan Hakim zamanında Mısır'da yazmıştır. Mevsili bu eserinde kısa bir ön sözden sonra gözün anatomisi üzerinde durmakta ve göz kapakları, saydam tabaka, göz bebeği, göz akı gibi önemli bölgelerdeki hastalıkları tanıtarak tedavi usullerini açıklamaktadır. Bu tedavi usullerinin en değerli yönü, verilen bilgilerin bizzat kendisinin yaptığı tedavi ve ameliyatlardan edindiği tecrübelere dayanmasıdır. Bunlardan özellikle katarak ameliyatında uyguladığı ince bir metal boru ile katarakt tabakasını emme metodu bu sahada önemli bir buluş olarak kabul edilmektedir.
Bu ince boruyu günümüzde enjektör olarak görmekteyiz. Ammar'ın bu eseri İslam dünyasında çağdaşı ünlü göz hekimi Ali bin İsa'nın tezkiresi kadar şöhret kazanmıştı. Bunun sebebi Ali bin İsa'nın eserinin daha mufassal olmasıdır. Gerçekte göz hastalıkları konusunda Ammar'ın eseri daha orijinal bilgiler ihtiva etmektedir. Ammar'ın çalışmaları kendisinden sonra gelen hekimlere de önemli ölçüde kaynak olmuştur. 13. yüzyılda Gafiki el-Mürşid adlı kitabında Ammar'ın eserinden fazlasıyla faydalandığı gibi, yine bu yüzyılın sonlarında yaşayan Tabip Selahaddin de Nurul Uyun adlı kitabının katarakla ilgili bölümünü aynen Ammar'ın eserinden almıştır. Ammar bin Ali el-Mevsili, dünyada ilk katarakt ameliyatını yapan ve bunun nasıl yapıldığını açıklayan kişidir. Günümüzde dahi bu metotla yapılmakta ve bu bilgilerden faydalanılmaktadır. Kitabul Mültehab fi ilmil ayn ve ileliha ve Muvadatiha bil Edviye vel Hadid adlı ünlü eseri 13. yüzyılda İbranice'ye, 15. yüzyılda Latince'ye ve 20. yüzyılda Almanca'ya çevrilmiştir ve önemli bir ders kitabı olarak okutulmuştur. Ammar bin Ali el-Mevsili'nin en önemli özelliklerinden birisi, yazdığı kitapta anlattığı tedavileri bizzat kendisinin uyguladığı yöntemlerdir. Katarakt Ammar bin Ali el-Mevsili'nin anlatımına göre, göz bebeğinin arkasında bulunan %65 su, %35 proteinden oluşan doğal mercek adı verilen yapıdaki protein yapısının bozulmasıdır ve günümüzde de bu şekilde tanımlanır. Eserini yazarken ve ameliyatlar sırasında canlı olarak talebelerini yetiştirmiş ve onların da bunları öğrenerek yapmasını ve günümüze kadar gelmesini sağlamıştır. Ve 1010 yılında Kahire'de vefat etmiştir. İslam inancı o kadar kuvvetliydi ki her ameliyatından sonra Allah'a "Rabbim, ben elimden geleni yaptım. Şafi olan ve şifa verecek olan sensin. Sana tevekkül ettim" şeklindeydi.